Mikroplar kaçacak mı sabundan? Hii, İnanmıyorum, nasıl kaçtı Elif?
Çilek kız Elif. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi
Ne yapıyoruz?
sabunu böyle mikroplara batırıyoruz. Sonra da kaçırıyoruz.
Kaçırıyoruz onları. Evet arkadaşlar, el yıkamanın ne kadar önemli olduğunu şimdi size göstereceğiz.
Evet.
Elimizi sabunla yıkadığımız zaman bakın şimdi mikroplar nasıl kaçacak. Hep beraber göreceğiz şimdi arkadaşlar.
Evet.
O zaman başlayalım mı?
Elinizi 20 saniyede köpükleyin de yıkayın. Suyu da çok açmayın, az açın.
Evet arkadaşlar, israf etmeden.
Ve normal
Evet.
deterjanla.
Sabunla ellerimizi yıkıyoruz 20 saniye, değil mi Elif'ciğim?
Evet. Ve çamaşırları da böyle yıkayacağız temiz.
Evet, çamaşırlarımızı yıkayacağız.
Evet.
O zaman mikroplar ölecek. Şimdi hadi bakalım mikropları öldürelim. Arkadaşlar da görsün el yıkamanın, sabunla el yıkamanın ne kadar önemli olduğunu arkadaşlara gösterelim.
Evet.
Hadi bakalım şimdi ne yapıyoruz?
Tamam.
Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar çok mikrop var camda. Değil mi? Suyun içinde bir sürü mikrop var.
Evet.
Onları hadi kovalayalım.
Evet.
Evet, şimdi sabunu elimize sürüyoruz ve mikropları kaçırıyoruz. Öldürüyoruz mikropları. Hadi bakalım birazcık sabun alalım. Parmağımıza sürelim buradan. Evet, sen onu iki parmağını yay kızım. Bakalım mikroplar kaçacak mı sabundan? Hii, İnanmıyorum, nasıl kaçtı Elif, gördün mü? Nasıl kaçtılar? Uzaklaştılar hepsi, değil mi Elif? Elif şok oldu şu an. <laughs> Evet arkadaşlar, sabunu değdirdik. Sabunlu parmağımızı suya soktuk ve mikroplar hepsi kaçtılar. Bakın hepsi Elif'in parmağının kenarında kaldı. Çek bakalım Elif elini. Tekrar gelecekler mi? Gelmiyorlar ama hepsi kaçtı. Demek ki neymiş?
Bir daha yapalım.
Demek ki neymiş Elif? Sabundan kaçıyormuş mikroplar.
Bir daha yapalım.
Bir daha yapalım. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar tabii ki bunlar mikrop değil, değil mi Elif?
Evet.
Bunlar ne kızım?
Kurabiye.
Karabiber. Karabiber gibi düşünüyoruz mikropları da. Gel bir kere daha yapalım hadi. Olacak mı ama ikinci kez bilmiyorum. Deneyeceğiz şimdi. Yap bakalım. Karabiberler dibe çökmüş olabilir. İkinci kere olmuyor çünkü karabiberler dibe çöktü, değil mi Elif'ciğim? Ama ilk sefer yaptığımızda oldu. Mikroplar kaçtı. Evet arkadaşlar, el yıkama ne kadar önemli olduğunu gördünüz değil mi? Bir şey söylemek ister misin arkadaşlara? <laughs>
Ben bir daha yapmak istiyorum.
Bir daha yapalım arkadaşlarıma bir hoşça kal diyelim. Artık biz yaptık, gösterdik arkadaşlara.
Evet.
Sabunla ellerimizi 20 saniye boyunca yıkıyoruz. Değil mi?
Evet.
Ellerimizi pırıl pırıl yapıyoruz. Ağzımıza burnumuza değdirmiyoruz.
Evet.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Like atmayı da unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın arkadaşlar kanalımıza. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Abone olmuyor.